MasterChef'te elenen Batuhan öyle bir şey yaptı ki herkes ayakta alkışladı. Yapımcısından kameramanına, bulaşıkçısından yönetmenine. Bakın Batuhan ne yaptı da herkes onu bu denli tebrik edip alkışladı. Herkesi şok eden o gerçek. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki bu hafta elenen isim Batuhan oldu. Arkadaşım sence elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Batuhan'ın gidişi herkesi çok üzdü. Çünkü performans olarak aslında çok yukarılardaydı. on dokuz tane yarışmacının şu an sekizincisi. Durumu bu kadar iyiyken heyecanı çok iyi yönetemeyince elenen oldu. Fakat Batuhan bunların hiçbirini bahane etmedi. Alıştığımız gibi bilerek elendim, yok dışarıda restorantım vardı, arkadaşlarımı özledim demedi ve katılan isimler çok başarılıydı. Pota gerçekten çok zorluydu. Benden iyi oldukları için elendim. Bu kadar basit. Burada herkes bana hakkını helal etsin lütfen. Şefinden bulaşıkçısına, kameramanından yönetmenine. Hepinizin çok hakkı geçti. Biz burada yemek yapıyor olabiliriz lakin asıl önemli olay arkada. Bize bu yemekleri seçenler de, bulaşığımızı yıkayanlar da herkes hakkını helal etsin diyerek herkesin gönlünü alarak MasterChef'e veda etti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.